Core ekip genelde %70 hep aynı. Aynı 5-6 kişi devam etmeye çalışıyoruz. Biz ağırlıklı işte mimari ve iç mimari. Nedense biraz iç mimariye yöneldik. Hepimizin, yani büyük kısmımızın mimar olmasına rağmen iç mimari projeler yapıyoruz. Ağırlıklı ofis, konut ve daha ticari mekanlar. Mimari yaklaşımımızı biraz daha sanki böyle Bauhaus tarzı, daha sade, yalın, daha keskin hatları olan iç mimari tarzımızı da, yani bu kelime çok kullanıldı ama aslında gerçekten yani biz 20 senedir söylüyorduk. Daha zamansız, yani fazla renk olmayan, çok fazla moda malzemeleri evet tabii ki kullanmak ama daha doğada bulabileceğimiz renkleri, doğada bulabileceğimiz malzemeleri daha natürel halleriyle, doğal halleriyle kullanmayı özen gösteriyoruz. İşte onu da seneler içinde güncelliyoruz kendimizi. Deneyimlerden edindiğimiz bazı şeyleri üstüne koyarak ilerliyoruz. Ufakken annem beni çok götürürdü sergilere, galerilere. Oradan kalma. Sonra üniversite döneminde de işte Taksim'de olmasından dolayı Beyoğlu'nda bazen galeriler, sergiler olurdu. Onlara giderdim. O zamandan kalma bir şey. Seneler içinde gelişe gelişe, göz terbiye ola ola. Bir de tabii bu seneler içinde özellikle bence mimaride de öyle. Tarzda demeyeyim de bakış açısında da değişiklikler oluyor. Zaman zaman daha farklı bakış açılarıyla ya da tarzlarla döndüğümüz oluyor. Son dönemde tarzımızı bilerek geliyorlar. Yani tarzımızı, çünkü aslında çok ev yapmıyorduk ama belki de piyasada karşılığı yoktu. Daha sade evler. Yani aslında belki 2000'lerin başında ya da 90'ların sonu 2000'lerin başı gibi biraz daha böyle kalabalık evler, daha dekorasyonun ön planda olduğu evler tercih ediliyordu. O dönem herhalde bizim tarzımızın pek karşılığı yoktu diyeyim size piyasada. Ama zamanla biraz daha sadeleşmeye, yani mekanın kurgusunun aslında o masanın üstündeki herhangi bir objeden daha önemli olduğu herhalde buna ikna oldu diyeyim kullanıcılar. Biraz daha karşılık bulmaya başladı.
Bodrum'daki aileyle aslında birinin tavsiyesiyle buluştuk. Kendileri yurt dışında yaşıyordu. Bir de üstüne pandemi geldi zaten. Neredeyse 2 sene boyunca hiç seyahat yasağı vardı. Dolayısıyla hiç gelemedi. Tamamen 5-6 tane Zoom toplantısı sonucu tüm süreç mailleşme üzerinden yürüdü. Yani bizim için de bir ilkti bu gerçekten. İlk defa müşteriyle fiziki olarak tanışmadan, el sıkışmadan, tartışmadan bir iş yaptık. Tamamen her şey sanal mail ortamında yürüdü ve Zoom. İstediğini bilendi ve aynı zamanda bize de güvenip biraz kendini bize bıraktı diyebiliriz. Eşi özellikle çok çok yoğun çalışan bir hanımefendiydi. Hiç ilgilenmedi diyebilirim. Yani sadece evin beyi ilgilendi, öyle diyelim. <laughs> Yani aslında müşteri iletişimi açısından herhalde bu güne kadar yaptığımız en kolay projeydi ya. En kolayıydı diyebilirim. O da hakim buradaki hem inşaat sürecinde çıkabilecek sıkıntılara hem işte yasal prosedürlere, birçok şeye zaten Akdeniz'de olduğu için yani o şeyde klik ettik sanki ya. Hiç sorun yaşamadık onlarda. Ev aslında bir sitede. Gördüğünüz gibi yani 10 evlik bir site. Mimarisi zaten vardı. Mevcut bizle beraber yapılan iki evde vardı orada. Onlar mimarilerine de dokundular. Biz mimariye dokunmayı tercih etmedik etik olarak. Mevcut mimari içinde tamamen içerisini tekrar baştan düzenledik ve evi büyüttük. Bir şekilde evi büyüttük. O aşağıda bahçede gördüğünüz gibi alt katı açığa çıkardık. Havuzun yerini değiştirdik. İşte alt bahçeler düzenledik gibi gibi gibi. O sitede bir ev daha yapmıştık bundan yaklaşık 15 sene önce. Evi biliyorduk, hakimdik. Vaziyet planına hakimiz, iç planlarına hakimiz. Sitenin mimarıyla çalışma fırsatımız da olmuştu. O da İtalyan bir beyefendiydi. İşte denize aksesi, plantasyonu, bu coğrafyada neler yaşar, hangi bitkiler öncelikli olması lazım, hangileri çok daha çabuk tepki veriyor. Tüm bunlara aslında hakimdik. Hem bu bölgenin hem de ailenin ihtiyaçlarına olabildiğince cevap verecek şekilde güncel malzemelerle tasarlamaya çalıştık diyelim. Doğal halleriyle veya malzemelere bir üçüncü boyut katarak, yani belirli dokular, belki çok az olsa renkler, farklı teknolojinin el verdiği ölçüde işte 3D printer gibi aletlerle farklı kesimler denemeye çalıştık. Özellikle bu evde onları denemeye çalıştık. Genelde ahşap kullandık. Farklı tonda dokular kullandık. Doğal mermer olabildiğince cilasız ham haliyle cilalı kullandığımız yerler de oldu. Onun dışında taş, yöreden çıkan taşları kullandık. Yani araziden çıkan taşları ve yöreden çıkan taşları kullandık.
Bir de bazı malzeme değişikliklerine gittik. Çünkü dediğim gibi yurt dışında yaşadıkları için devamlı bu tip büyük evlerde bakım, eve bakmak gerekiyor. Özellikle Bodrum gibi, yani burası gibi yazlık yerlerde. Devamlı burada olamadıkları için bakımda zayıf kalıyorlardı. Daha bakım gerektirmeyen malzemelerle onları yer değiştirmeye çalıştık. Cephelerde çok ahşap kullanılmıştı mimaride. O ahşaplara her sene bakmak gerekiyor. İşte onları daha bakım gerektirmeyen, daha alüminyum ama ahşap görünümlü gibi şeylerle değiştirdik ki en azından evin dış görüntüsü çok bakım yapılmasa da siteye aykırı bir hale gelmesin diye. Projede beraber çalıştığımız Ecem Atatüre var. Birlikte buralara gidip geldiğimiz, kendisinin zaten gidip gelmede benden çok daha fazla emeği var. Kendisi de biraz anlatsın size detayları. Çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, ismim Ecem, Ecem Atatüre. Evin tasarımı genel olarak Hakan Bey'in de dediği gibi zamansız, sade, ekstra bir süs olmadan gerektiğinde tablolarla renklendirdiğimiz bir ev oldu. Mümkün olduğunca malzemeleri doğal halleriyle kullandık. Doğal taş, doğal ahşap, bu tarz malzemeler seçtik ve evi olabildiğince bir açık plan halinde çözmek istedik. Zaten gezerken de gördünüz, tüm mekanlar birbirine açılıyor. Bahçeyle iç mekan hızlıca birinden diğerine geçiş sağlayabiliyorsunuz. Hem doğayla iç içesiniz ama içeri girdiğinizde de evin konforunda rahatlıkla etrafı seyrediyorsunuz. Salonda genelde bej tonlarında, açık krem tonlarında kumaşlar tercih ettik. Perdelerde keten kumaş seçtik. Keten gene doğal malzemeden gitmek istediğimiz için. Yerlerde beyaz traverten kullandık. Salonda yer alan şöminede kaşıklı bir ahşap dokusu kullandık. Aynı zamanda yerde de bir kırma taş, bir zemin oluşturmak istedik. Ve o kırma taşın üzerinde de heykelleri yerleştireceğimiz alanlar bıraktık. Bunların hepsi projenin ilk başında, çizim aşamasında, daha planda belirliydi. Tıpkı eve ilk girdiğimizde yer alan 4 metrelik heykelin, bronz heykelin bizi karşılaması gibi. Bunların hepsi projenin en başından bizim karar verdiğimiz tasarım kararlarımızdı. Aslında yemek odasında yer alan sıkıştırılmış toprak bir duvar kaplaması. Bu bizim projemiz için bayağı zorlayıcıydı. Aslında orayı daha öncesinde bir mermer kaplamayı düşünmüştük. Ama projenin ilerleyişinde fark ettik ki mermer kaplamak bu evin tarzına uymayacak. Biz daha güzel, daha farklı bir şey bulabiliriz. Bu evde kendimizi zorlayabiliriz. Bunun üzerine biz sıkıştırılmış toprak kaplama yapmaya karar verdik ve bunun için Monoört'le işbirliğine çalıştık. Kendileri için de yeni bir deneyimdi bu arada. Onlar da daha önce bu kadar ince bir duvar kaplaması çalışmamıştı. Rengi seçtik. Ardından Kendileri kaplamaya çalıştı ve yerine yerleştirdiler. İlk yerine yerleştirdiklerinde aksaklıklar yaşandı. Duvar çalıştığı için çatlaklar oldu. Ama proje sonunda bunların hepsini çözdük ve orada tablo gibi bir sıkıştırılmış toprak panel yer alıyor. Aslında koridoru ve salonu tamamen kapatmak istemedik. Oraya bir gün ışığı girmesini istedik ve koridorlaşmayı genel olarak sevmediğimiz için o alanı açtık ve aralara hem salondan hem mutfak koridorundan görünen heykeller yerleştirdik. Orası bir sanat galerisi gibi oldu aslında günün sonunda. O koridorda Tuğba Önder'in seramik heykellerine yer verdik. Aynı zamanda da Adem Genç'in tablosu yer alıyor. Oradan da mutfağa ulaşabiliyoruz. Ana mutfak ev sahibinin kendi kullanacağı mutfaktı. Buraya çok önem verdiğini söyledi. Aynı zamanda bu mutfak bodrum kattaki personel mutfağıyla da bağlanıyor ve bu şekilde bahçeye bir servis yapılması kolaylaştırılıyor. Aile 4 kişilik bir aile. Anne, baba ve 2 çocuktan oluşuyor. Ama düzenli olarak evi kullanan misafirleri olduklarını belirttiler. Biz de bu sebeple zemin katı ve birinci katı ailenin kullanımı için, daha çok zemin katı kendileri ve misafirleri için, gelen davetliler için, üst katı kendi kullanımları için yatak odalarının yer aldığı. Bodrum katta ise düzenli gelen misafirlerinin kalabileceği bir alan olarak düşündük. Zaten bodrum kattaki odalarda butik otel tarzında kendi içinde banyosu olan yatak odalarını görüyoruz. Kız çocuk odası direkt manzarayı görüyor zaten. Gene orada da benzer bej, krem renklerinde keten perdeler. Kız çocuğun odasını daha sevimli, onun sevebileceği hale getirmek için pembe neon bir yazı kullandık. Erkek çocuktaysa daha az renge yer verdik. Onda da renkli tablolar kullanmaya çalıştık. Televizyonla oturma alanları mevcut. Biz projeye başladığımızda çocukların yaşlarını bilmiyorduk. O yüzden çocukların çocuk olduğunu düşünüyorduk. Ama gene zamansız yapmak için hani yaş hitap etmeden ben de gidip bu yaşta kullanabileceğim bir oda olmasını isteyerek planladık. İyi ki de öyle olmuş. Çünkü çocuklar geldiğinde biri üniversiteye başlamıştı zaten. Hatta okuyordu, üniversitede okuyordu. Biz de şaşırdık, hatta çocuk değilmiş diye düşündük. O açıdan bu şekilde planlamamız iyi oldu.
Kibar ve beyefendi biriydi ki bir gün güne böyle Zoom yapıyoruz. Bir saniyenizi rica edebilir miyim dedi. Bir yere gitti ve bir dergi aldı ve dergiye bakıyor. Biz de o sırada dedik ki tamam iyi olur, biz de çıktıları alırız. Yaklaşık 50 dakika ne o konuştu ne biz konuştuk. Biz bekledik.
Ki adam dergiye bakıyor, bir şey arıyor herhalde, bitirecek. O da yazık bekliyormuş ki biz çıktı alacağız, çıktıyı getireceğiz. <laughs> Halbuki herkesin işi bir dakikada bitmişti. Gerçekten abartmıyorum. Minimum 50 dakika karşılıklı ekrana bakıştık. Kimse ses etmedi. 50. dakikanın sonunda o yani devam edecek mi çıktı işte. Biz bekliyoruz sizi yani magazine, dergiye bakıyorsunuz. Ya o kadar naif ve kibar bir insandı kendisi. İki ev daha yapılıyordu oralarda ve bunlar nispeten yani yüksek bütçeli işler. Yani haftada bir gelinip bakılıyordu ne yapıyoruz, nasıl ilerliyoruz. Çünkü diğerleri çok aykırı işler yapıyorlardı siteye göre. Yani biz hem sitenin dokusunu koruyup, burada gördüğünüz dokuyu koruyup, hem burada gördüğünüz plantasyonu falan koruyup, hem de yine aynı ölçekte bir iş. Her hafta iki farklı şantiyeden de ziyarete geliyorlardı. Onu Uğur anlatmıştır belki size.
Ebeveyn odasında ortada bizi bir zaten tablo karşılıyor. O duvarı renklendirip farklılaştırmak istedik. Aslında çok renk kullanmıyoruz ama o duvarın işlevi farklı olduğu için giyinme odasıyla yatak odasını birbirinden ayırdığı için orayı farklılaştırmak istedik. Ebeveyn yatak odasında beyazlatılmış meşe kullandık. Orayı biraz daha farklılaştırmak istedik. Gene ebeveyn banyosunda bizi sıkıştırılmış toprak bir lavabo karşılıyor. O da gene bizim için yeni bir deneyimdi. Zaten Bodrum Z Evi projesinden sonra sıkıştırılmış toprağı malzemelerimize kattık. Yeni projelerimize de kullanmaya devam ediyoruz. Ebeveyn banyosunda iki ayrı kabin kullandık. Kullanıcı da bu şekilde istedi. Bunun haricinde rain shower kullandık ve duştan da dışarıda inanılmaz bir yeşillik kaplıyor orayı. Hem gizlemek için hem de aslında duştan dışarı baktığımızda güzel bir peyzaj görmek için. Ebeveyn yatak odasında yatak başlarında iki tane traverten, gri traverten mermerden aplik bulunuyor. Bu da gene <laughs> projemiz için zorlayıcı bir süreçti. Bunun için imalatçılarımızla görüştük. O çok ağır aydınlatmalar nasıl yerleştirebiliriz, nasıl orada sabit kalır, kullanıcımıza zarar vermeden, devrilmeden. Bu sebeple onları komodine sabitleyerek kullandık aslında. Bu aşamada taş ekibimiz ve ahşap ekibimiz bir arada çalıştılar. Yerinde de çok güzel oldu. Hem travertenin gözenekli yapısı sebebiyle ışık hem yırtıktan dışarı süzülüyordu hem de taşın deliklerinden dışarı süzülüyordu. O sebeple yatak odasında ikonik bir ürün oldular. Bodrum katta normal üst katlarda kullandığımızdan daha koyu bir renge gittik. Yani üst katlarda daha modernken Bodrum kat misafir odalarında arklar bizi karşılıyor. Burada daha çok Yunan esintisi görüyoruz aslında. Dokulu boyalar, daha ahşap yanık meşe kullandık, daha koyu renk. Alt katta biraz tarzı değiştirmek istedik. Bodrum katta uzun koridorlar bizi karşılıyordu. Aynı zamanda bodrum katta içeride Hekimköy taşı kullandık. Bu yerel bir taş. Bunu cimin ve masaj odasının aynı zamanda da bizim zen bahçesi dediğimiz bir galeri boşluğu var. Bodrum kata ışık süzülmesini sağlıyor. Ortasında bir zeytin ağacı yer alıyor. Bu alanı daha doğal göstermek istediğimiz için Hekimköy taşıyla duvarlarını kapladık. Hem zemin kattan hem bodrum kattan iki kottan da bahçeye ulaşabiliyoruz. Bu iki kotu da gene bir Hekimköy'den yaptığımız yığma taş bir merdiven bağlıyor aslında. Bahçede farklı amaçlara uygun oturma alanları yaptık. Havuzun yanında bir ateş çukuru var. Burada ev sahibi misafirlerini ağırlayabilsin diye. Aynı zamanda havuz önünde şezlonglar, havuz içinde gene şezlonglar güneşlenmek için mevcut. Merdivenin yanında bir puf yer alıyor. Bu puf gene çocukların ya da misafirlerin rahatça dinlenip kitap okuyabilecekleri, güneşlenebilecekleri bir yer olarak düşünüldü. Misafir odalarının önünde ikili, tekli oturmalar yer alıyor. Bunlar gene kullanıcının çıkıp odasının önünde rahatlıkla dinlenebilmesi için amaçlandı. Üst katta, yani zemin katta bir bahçe yemek yeme alanı var. Aynı zamanda onun yanında bir gazebo yer alıyor. Kendisini isterseniz perdelerle kapatıp hem güneşten hem etraftaki insanlardan izole olabilirsiniz. Zemin katta heykelin oradan dışarı çıktığınızda bir gene dörtlü oturma yer alıyor. Küçük bir şömineyle birlikte. Arka tarafta ise bir kış terası yer alıyor. Orada da gene aile oturup vakit geçirebilsin diye farklı senaryolara göre, her türlü senaryoya göre kullanıcının keyif alabileceği alanlar yaratmaya çalıştık bahçede. Metrekare olarak evin içerisi 1200 metrekare, bahçesi 600 metrekare olmak üzere proje 1800 metrekarelik bir projeydi. Aydınlatma planı tamamen her oda hem oturma düzeni hem de aslında sanat eserlerine göre düzenlendi. Yani dediğim gibi projeyi en başta nereye tablo gelecek, nereye heykel gelecek bunu planlayarak, planda tek tek her yere burası tablo, burası heykel diyerek çalıştık. Ve her odanın aydınlatma planı tabii ki bunlara özel tasarlandı. Marka olarak Panzeri, Flos ve Delta Light ürünleri kullandık.
Bu evde de gördüğünüz gibi değişik sanatçılardan değişik sanat eserleri. Ama heykel olsun, ama işte duvar heykeli olsun, ama tablo olsun. Böyle bir seçki diyelim, seçki yaratmaya çalıştık. İşte yemek odasında gördükleriniz Yavuz Tanyeli'nin ve Avni Akmehmetoğlu'nun. İşte yukarılarda İzzet Arda Onursal var, Rasim Berk var, Bedri Rahmi var, Bahar Oganer var. Bunlar nasıl bir araya geldi? Dediğim gibi zaten Merakımız gereği işte sergileri, güncel müzayedeleri, böyle şeyler oluyor. Daha genç sanatçıları hem destek olmak adına hem onları lanse etmek adına böyle fuarlar oluyor, sergiler oluyor. Oraları takip ediyoruz. İşte orada da kafamızın arkasında hep çalıştığı için bu işte X'in evine olur, bu Y'nin ofisine olur, bu Z'nin kafesine olur gibi. Yani o gözle de bakarken bir ara bir de şimdi geçmişe göre çok çok elimizi güçlendiren ve kolaylaştıran tabii Instagram var. Yani Instagram'dan da akşam eve gittiğinizde yorgunken bir 5 dakika bakarken aa bu tam işte Fatoş Hanım'ın salonuna olur deyip kendi aramızda zaten grubumuz vardı. Orada yazışıp aa bu buraya oldu, bu buraya oldu. O şekilde şekillendirdik.